Bizde en çok istenen şey bebek. Bebek sahibi olamayan çok izleyicimiz var ve bize başvuruyorlar. Kısırlık tedavisinde de bitkilerin rolü önemli mi?
Kesinlikle önemli. İbn Sina'nın bir sözü var. Bakın ben her zaman fitoterapiye başladığımda da bu sözü temel aldım. Tedavi edilmeyecek hiçbir hastalık yoktur. Tedavi olmak istemeyen, irade eksikliği olan hastadan başka.
Ya da bilmiyordur belki.
Şifasız bilmiyor. Yani ben tedavi olmam zannediyor.
Evet.
Faydasız hiçbir bitki yoktur. Kısırlık da böyle.
Hepimiz can kulağıyla dinliyoruz ama bir çiftimiz var ki onlar daha da can kulağıyla dinliyor.
Öyle mi?
Çünkü onlarda da bir problem var. Evlat sahibi olmak istiyorlar. Hanımefendi de değil, beyefendi de azospermi sorunu var. Dinlediniz değil mi?
Evet.
Yani aslında ben hocamdan rica edeceğim. Bir destek olabilir misiniz?
Tabii. Kesinlikle elimizden geleni yaparız.
Yani yapabileceğimiz bir şey olabilir mi?
Kesinlikle elimizden geleni yaparız. Biz birçok hastaya umut olduk. İnşallah beyefendilere, aileye de umut oluruz.
İnşallah.
Vesile oluruz yani.
İnşallah.